TikTok saç hilelerini deniyoruz.
TikTok saç hilelerini deniyoruz.
Canlarım, canım arkadaşlarım. Hepinizi çok özledim arkadaşlarım. Bir günlük aradan sonra neden bir günlük ara dediğinizde bilenler bilmeyenlere yazsınlar.
Çünkü dünkü videoda Gül abla... Tamam, sustum. Arkadaşlar TikTok saç hileleri videomuzu çok sevmişsiniz. Biz de çok sevdik. Aradan uzun bir zaman geçti. Şimdi çok güzel hileler buldum. Annemle birlikte onları deneyeceğiz. Şimdi anne, bazı hileler senin saçına denenmeyecek. Denenmez hileler.
Neden? Çünkü kısa diye mi?
Bazıları benim saçımda denenmez hileler. Böyle birlikte ortaklaşa bazılarını ikimiz, bazılarını birimiz deneyeceğiz, tamam mı?
Bu saça ne kadar hile uygulanabilir ki arkadaşlar? Birazdan göreceğiz. Yani saçım çok kısa. Bundan şikayetçiyim. Saçlarımı uzatmak için neler yapmam gerekiyor? Bana bununla ilgili tiyolar ver bebeğim. Ne yapayım ben saçımı böyle bağlamışım da yok. Şöyle yapmışım da tokayı buradan takmışım da. Bana...
Çıt çıt. Yapabilirsiniz uzatmak için yani. Sadece bir öneriydi. Hemen başlıyoruz.
Hemen başlıyoruz.
İlk hilemiz denenecek bir hile değil, yapılacak bir görsel hile. Hemen izliyoruz.
Bu hileler arasından bir tanesi benim kısa saçımı uzun gösterecek olanlardan bir tanesi ise ben bu videoda olurum. Yoksa olmam Buse.
Evet. Bu o anneciğim, dön. İlk önce bunu izliyoruz. Hadi izleyelim. Böyle bir ne denir buna, efekt var ayrıca TikTok'ta. Böyle saçını uzatıp uzun saçlıyken nasıl olduğunu bilebiliriz.
Rapunzel olacağım arkadaşlar. Ne?
İşte böyleyken saçımızı uzatıp da, ama ben şunu şey yapamam.
Tamam yapacağız. Hadi yapalım.
Siz arkadaşlar lütfen yorumlara yazın.
Hadi ben hazırım. Rapunzel hazırım.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Bunu ikili nasıl yapabiliriz? Böyle mi yapacağız? Böyle yaparken şöyle mi bırakacağım, anladın mı?
Şöyle evet evet. Hadi hadi deneyelim. Hadi deneyelim.
Tamam, sakinleş, deniyoruz. Önce sana deniyoruz anneciğim. Hazır mısın?
Hazırım.
Başla. Burama. Aa, ne yapıyorsun?
Ne oluyor?
Ne yapıyorsun?
Ne oluyor?
Çekince neden saç gelsin?
Aman gelmesin.
Ay, ne yaptığını çok merak ediyorum.
Devam edelim. Çalışmayacak bu hile, söyleyeyim ben sana.
Tamam, yan yapalım.
Üzerine ben bir bardak su için bari.
Bir ben yapabilir miyim bu hileyi? Bir dakika, şimdi başlıyoruz. Ah, uzun saçlı oldum.
Ben de istiyorum. İstiyorum, istiyorum, istiyorum.
Hile buydu yani.
Hadi.
Biraz tipim kayık olsa arkadaşlar hile bu.
Hadi.
Evet, şimdi sen deneyelim.
Bak belli bir çizgi var. O çizgiden sonra bana aşağı doğru in anne diyeceksin.
Tamam, 3, 2, 1. Bekle. İn. Kaçırdık, kaçırdık. Ve neden suratını böyle bir tip yaptın? Bu hilede, yani bu ekran değişiminde hiç suratını hareket etmeyeceksin böyle. Dona kalacaksın, tamam mı?
Hadi.
Ben hadi dedim yani buradan sonrası kafanı aşağı ineceksin, saçını uzatın. Yavaşça in. Çok yavaş oldu bu da. Bu da çok yavaş oldu. İn. İn. Senin saçın çok...
<laughs>
Senin saçın... <laughs> Senin saçın olmuyor.
Bir daha.
Bir daha.
Olacak bir daha. Ben yapabilir miyim? Ver bana.
Dur. Allah, moral değişti. Yataylaştı. Yataylaşmasını istemiyorum. Heh, hadi başlıyoruz.
Şu an burnunda in. İn.
<laughs>
Olmuyor. Tamam, benim gibi yapar mısın? Şimdi benim gibi yana alıp yapar mısın? Yana al. Saçların hepsini yana al. Olacak arkadaşlar. Bana bak.
Aynı hile.
Evet, bekle dur. Elini eline falan indir. İndir. Saçını indir. İndir, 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 indir. Allah Allah'ım sana geliyorum. <laughs> Tamam arkadaşlar.
Yapamıyorum.
Bu hile bu kadar yeter. Anne bu bakış. O yakıcı bakışlar. Bu ne?
Tamam, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Sırada ikinci hilemiz var.
Ben başarılı oldum. Annem başarısız oldu.
Gel buraya. Gel gel gel. Hadi bakalım bebeğim.
Ya.
Hadi.
<laughs>
Hadi.
Dene.
Olmaz.
Olur.
Dene, dene, dene.
Olmaz.
Olur.
Dene bebeğim.
Olur.
Ne yapacaksın çok uygun.
Dene.
Başladık. Saçına şu anda. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam oldu.
İnanamıyorum size. Tamam, geçelim arkadaşlar biz en iyisi. Sıra ikinci hilede. Evet, ikinci hilemiz bir at kuyruğu hilesi.
At kuyruğu.
Bak şimdi. İki tokayı birbirine alıyorsun.
Tamam, düğümledim.
Şu şekilde geçiriyorsun. Bir tanesini de tel toka geçiriyorsun.
Tamam.
İki tane toka geçiriyorsun. Böyle tokalar vardır ya, onu kendin yapıyorsun.
Süpermiş.
Çok güzel bir havada kalan ponytail yapıyorsun.
Wow. Çok iyi. Bunu sana deneyeceğim. Yani ben deneyeceğim, sen benim modelim olacaksın.
Hayır, ikimiz de kendimize deneyeceğiz.
İki lastik, iki tel tokamız var.
Hadi başlayalım.
Önce düğüm atıyoruz.
Ben attım.
Ben de attım.
Tel toka 1, tel toka 2.
Ben çoktan iki.
Benimki de hazır.
Ben tarak kullanacağım. Şu tel tokayı şuradan geçirdim. Bunu aldım.
Annem yaptı bile.
<laughs> Ne oldu?
Çok acıdı.
Ne? Kıyamam. Bunu aldım.
Tekrar deniyorum.
Buradan tuttum.
Bir de bandana yapsana.
Ben nasıl da yaparım.
Bunu neden görelim rengarenk? Tekrar denedim.
Gül abla, sadece soruyoruz. Saçın bir tık yağlı olabilir mi?
<laughs> Hayır.
Sadece soruyoruz Gül abla.
Hayır, ne alaka?
Saçın bir tık yağlı olabilir mi?
Hayır, biraz önce yıkadım, kuruttum. Islak olabilir sadece.
<laughs>
Evet, ben başardım arkadaşlar. Bakın.
Anne!
Bak.
Gül abla, karşında ayna var. Bir aynaya bakabilir misin?
Oldu, oldu, saçım kısa. Malzeme bu kadar. Ne yapacağız?
Evet.
Ben yaptım.
Ben de yaptım <laughs> arkadaşlar. Yani şöyle bakarsak, saçımızın kısalığına bakmazsak oldu.
Benimki de oldu.
At kuyruğu oldu mu sonuçta?
Çalışıyor.
Başardık.
Başardık.
Sıradaki ile hemen izliyoruz. Bak bunu ben denemeni istiyorum. Sen yapamazsın büyük ihtimalle bunu. Bak tokasız saç toplama. Kısa bak. Şak topladı. İnanamadın değil mi? <laughs> Ben de inanamadım görünce bak. Şak topladı.
Nasıl yapacaksın?
Sen bana yapacaksın.
Tamam, dön arkana.
Hadi bakalım.
Şimdi bütün saçımız şöyle, tabii eller şöyle. Bunlar bu senin eliymiş gibi fazla. Kızcağız kendi kendine yapmış.
Ben de şu an yapasım var da sen yap diyorum.
Aa! Ne yapıyorsun? Acıdı. Ben yapabilir miyim? Tamam ya. Of ya. Şimdi şunu şuradan açtım.
Yapamadığıma inanamıyorum.
Bunu buradan açtım. Dur.
Aç.
Öyle değil. Hafif şuradan açacağım. Şöyle açacağım.
Onu öyle dola al. Vay canına Buse. Evet oldu.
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 Daha sıkı, daha uzun olsaydı daha güzel olurdu. Bayağı doladım yani arkadaşlar saçımı birbirine.
Tamam ben deniyorum şimdi.
Bayağı oldu.
Topladım.
Evet.
Şuradan bir delik açtım.
Evet. Neden şu elini açmıyorsun? Kızı bu eliyle açmış deliği.
Her yerin bir farklı yoğurt yiyişi vardır.
<laughs> Olmadığını anladım biliyor musun? Hissettim yani. Olmayışı hissettim.
Oldu. Bekle.
Sonuç olarak sen yapamadın.
Bekle. Yapacağım. Neden yapamadım biliyor musun? Ellerim buradan gelmediği için.
Ya! Böyle bir şey olabilir mi?
Ellerim buradan gelse yapacaktım bak. Şimdi.
Arkadaşlar korkuyorum.
Hem de bakmamak, görmemek lazımmış. Anladım formül bakmadan görmeden yapıyor olmak. Kız bakmadan yaptığı için şuradan delik açıyor. Oldu. Wow. Hem de aynısı oldu arkadaşlar. Adeta ördüm bile.
<laughs> Acıdı. Evet.
Geçer geçer.
Dördüncü hiledeyiz. Şimdi bu tam bize göre, ten saçlara göre, yani kısa saçlara göre izliyoruz. Tokayı alıyor. Şu şekilde topluyor. Son top bak kaçır. Bakacağım derken kaçırdım ya.
Ay, ama arkadaşlarıma göz kırpacaktım ya.
<laughs> Bak. Bak tam toplarken sonuncusunu alıp buraya sokuyor.
Anne bana bak.
Çok güzel bir topuz yapıyor. Bir daha yapalım mı?
Şahane, hadi gidelim.
Sen herkes kendi yapacak. Ben elindeki tokayla yapacağım.
Ben de bir lastik toka alırım şuradan.
Şimdi bunu aldım.
Hı hı.
Şöyle topladım.
Topladım.
Böyle topladım. Üçüncüsünü toplamadım. Bunu kıvırdım. Bir dakika.
Bu ne biçim toka Buse? Hiç esnemiyor ki. İki sefer bile kıvrılmıyor.
Kıvırdım, kıvırdım.
Oyuncak bebeklerin tokası gibi.
Şunu soktum. Wow! Ben yaptım.
Ben de yapacağım.
Sonra böyle açtım ve oldu.
Olmadı.
Olmadı mı? Oldu.
Böyle. Böyle.
Bir daha deniyoruz.
Bunu böyle içinden sokacakmışım ama
Olmuştu.
1, 2, çevir.
sokmayacakmışım.
Çevir.
Evet. Benimki hazır.
Pek.
Yine bir peklik bir saç mı yaptın anne yoksa?
Hayır.
Evet pek.
Malzeme kadar yaptım. Ancak bu kadar saçım. Yürü. Hadi yürüyorsun. Sahilde koşuyorsun Buse.
Ay neden sahilde koşuyorum?
Hadi. Hadi. Kızgın kumlardan serin sulara atlıyorsun Buse.
Neden sahilde? Ne yapıyorsun? Rüzgar böyle mi yapıyor saçıma? Neden açıyorsun saçımı? Böyle mi yapıyor Rüzgar saçımı? Arkadaşlar annem başarısız oldu. Ben gayet başarılı oldum. Evet izliyoruz. Bak tam kısa saçlara göre bir saç ile anneciğim. Bak al saçını şöyle. Tamam mı?
Evet.
İzle. Gözünü kaşıma. Minik tokayla tuttur. Bunu al şöyle içinden geçir. Efsane bir saç olsun.
Süper. Tam benlik hadi.
Hadi deneyelim.
Ben bu modeli Buse'ye, Ceylin'e çok fazla yapardım.
Bunu aldın mı iki tane ayrı ayrı? İki tane ayrı ayrı aldın mı?
İki tane ayrı ayrı almıyorum arkadaşlar ben. Topluca alıyorum. Şöyle bağladım mı arkadaşlar?
Ben ayrı ayrı alıyorum.
Bağladım. Ortadan ikiye ayırıyorum. Şöyle elimle. Bir boşluk açıyorum kendime.
Ben ayrı ayrı aldım. O yüzden ortadaki ayırmam gerekiyor.
Şu bağlamış olduğum kuyruğu da bu boşluğun içinden şöylece geçiriyorum.
Ben de bunu aldım. Buradan İndirdim.
Ve ben başardım, başardım. De çok güzel oldu.
Evet. Şimdi bakalım, ben de başardım. Sen gel bakayım. <gasps> Çok güzel. Benimkine bak.
<gasps> Çok güzel. Başardık. Çalışıyor arkadaşlar bu hile.
Hadi yaklaşalım, hangimizin daha güzel olduğuna bakın.
Arkadaşlarımız göremiyor.
Daha da yaklaşalım o zaman.
Biraz daha yaklaşalım.
Arkadaşlarımız yine göremiyor.
Daha nasıl? Evet, bu hilemiz aşırı güzel bir hile. Şu kızın bet suratlığına rağmen güzel bir hile. İki tane topladın. Bunu aldın. Şu şekilde topladın. Sonra ikiye böldün. Arkadan bunu koydun.
Çok minnoş değil mi Buse?
Ve evet, tel tokalarla destekledin.
Adeta mini oldu. Mini mouse.
Bir tane değil, iki tane. Çok tatlı oldu.
Çok tatlı oldu.
Hadi deneyelim. Evet, şimdi bunu alıyorum.
Bakayım.
<laughs> Dur, ben yapacağım. Ben güzel yapacağım. <laughs> Sonucunu bildiğim şeyler üzerinde vakit kaybederken <laughs> ben. Sonucunun kötü olacağını bile bile vakit kaybederken.
Şuraya bir şey kondurduk mu tamam.
Ne gibi bir şey? Bu taraf oldu. Olmadı mı?
Oldu.
Neden bu insanlarda bu kadar güzel oluyor da ben yapınca tövbe estağfurullah.
Anneme bakar mısın Buse?
Evet, devam et, süper gidiyorsun. Harika. Evet. Bunun kurdelesi nerede?
Dedim mi? Şuraya bir şey kondurursak
Peki saç kaldı mı? Hiç saç kalmamışken. Evet arkadaşlar.
çalışıyor.
Bence başarılı.
Çok çok çok.
Anneciğim sana bir haberim var. Bunların hepsi çalışıyor. <laughs> Bunda çalışıp çalışmamayı kontrol etmiyoruz.
Ne yapıyoruz? Biz deniyoruz.
Yapıp yapamadığımızı kontrol ediyoruz.
Tamam işte bizde çalışıyor. Hile yok.
Arkadaşlar ben başardım. Annem de yarı başardı ama sonuçta başardı. Sıradaki hilemiz yine mükemmel saçlı sarışın ablamızdan. Her modele uyan saçlı. Bak şimdi topladın. Ucunu topluyorsun. Sonra kıvır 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 yaptın. O iki saçı unutma bak. O iki saçı böyle ayırdın o saçı. Sonra arkadan böyle yaptın. Ve bir bunny topuzu oldu. Nasıl oldu yani bu? Deniyoruz.
Ben şu yandaki kukuletaları çıkarmasam olur mu?
Olur, ben de istemem çıkartmayı, ben de çıkartacağım. Şimdi böyle topladık mı arkadaşlar?
Evet, topladık.
Sonra bu saçı öne getiriyorsun. Ortadan ikiye ayırıyoruz. Daha sonra tutup kıvırıyoruz arkaya saçı. Kıvır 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 kıvır. O ikisini bırakma. Kıvırdıktan sonra açtırıyoruz ve arkadan bunu yapıyoruz.
Tabii ki dersin. Çok başarılı değil mi? Arkadaşlar favorim.
Benim de.
Favorim. Net favorim. Bu kadar kolay, bu kadar güzel, taraksız, spreysiz.
Şimdi önden bakınca çok güzel.
Muhteşem güzel. Yap. Hemen git salona baleni yap yani.
Heh, sonra da arkandan görüp seni gülsünler. Bu ne?
Benim arkama bak.
Bu ne?
Benim arkama.
Yarım topuz. Senin arkana bakmayalım bence anneciğim.
Evet canlarım, canım arkadaşlarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve yeni video önerilerinizi aşağı yorumlarda yazmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Beni güzel yorumlarınızdan mahrum bırakmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kucaklıyorum. Oyun oynayın. Çocuk kalın diyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.